Abi görüyor musunuz? Stres uçak, az daha elimi kesiyordum. Az daha elimi kesiyordum. Bu Barbie hamile. Ve bakın, hazır mısınız? Hamile Barbie her yerde var dediğinizi duyar gibiyim. 3, 2, 1. Balerin bebeği aktif ettim. Oh! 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 Abi! Abi! OSFC ailesi, biliyorsunuz benim evim lanetli oyuncaklarla, yasaklanmış oyuncaklarla dolu. Bakın şöyle arkamdaki kutuda görüyorsunuz zaten abi, yani ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama Annabelle bile var abi, bak tam şurada görüyorsunuz değil mi? Ama ben bugün sizin için 5 tane farklı yasaklanmış oyuncak buldum ve bugün gecenin 3'ünde inceleyeceğiz. Hiç uzatmadan ilk oyuncakla başlıyorum abi. Basit oyuncaklarla başlayacağım ve en sonda 2 tane inanılmaz sürprizim var. Çok değişik, inanamayacağınız oyuncaklar. Hatta yani 3 bile diyebilirim, şok olacağınız oyuncaklar. Her neyse, ilk olarak şöyle bir yayla başlıyorum abi. Yani bu neden yasaklanmış olabilir, ben size söyleyeyim. Çünkü bir oyuncak gibi değil, sanki gerçek bir ok ve yay gibi abi, görüyorsunuz. Yani oldukça büyük bir boyutta, çocuklara fazla bence. Bu boyut çocuklara fazla abi. Görüyorsunuz şöyle bir oyuncak. Şimdi bununla hatta bir deneme atışı yapalım değil mi abi? Ama kameranın açısını değiştirmem. Neyse böyle yine de atayım ya böyle. Şimdi abi test atışı yapıyorum. Bak ucunda görüyorsunuz. Çekiyorum. Bakın ne kadar hızlı ve sert gidiyor. İşte bu şekilde arkadaşlar. Yani bu çocuklar birbirlerine zarar verebilecekleri için, hatta böyle gözüne falan geldiğini düşünsenize gerçekten sıkıntı yaratabilir, hastanelik edebilir. İşte bu yüzden bazı ülkelerde bu oyuncaklar yasaklanıyor abi. Bu göstereceğim oyuncaklar yani her ülkede değil ama bazı ülkelerde yasaklanmış oluyor çocuklara falan zarar verdiği için çeşitli sebeplerden. Bu ilk oyuncak bu şekilde abi. Siz neler düşünüyorsunuz bu oyuncaklar hakkında? Mutlaka yorumlara yazın, bekliyorum. Tekrardan bir atış yapalım abi. Şöyle getiriyorum. Bakın şöyle tutturdum. Bakın bu ucundaki şunu çıkarırsak oyuncak daha da sıkıntılı hale gelir. Bakın çıkıyor mu? Evet çıktı. İşte bakın bu şekilde atılırsa tehlikesi daha da büyük abi. Yani bu şekilde atılıp çocukların gözlerine zarar verdiği söyleniyor abi. Şimdi şunu tekrardan takıp duvara tekrar atacağım abi ama takamıyorum şu an. Heh, taktım. Evet şimdi hazırsanız bir kez daha atıyorum. Kesin yanlış atıyorum abi ama ben okçu değilim yani. Okçular hemen gelmesin. Mankeni vurmaya çalışacağım. Bir dakika. Mankeni vurabilir miyim abi? Arzu mankeni, Asu mankeni vuracağım. Oho, işte bu. Güzel vurdum, güzel vurdum. Güzel vurdum. Son bir kez daha atacağım abi. Kafasından vurmayı deneyeceğim. Ah, bu sefer vuramadım. Kendimi vurdum abi. Oradaki tablomu vurdum. Bu oyuncak bu şekildeydi abi. Dediğim gibi bu tüm oyuncaklar hakkında neler düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara bekliyorum. Ve de bu serinin devamı gelsin mi? Sizin için bir sürü yasaklanmış oyuncak bulabilirim. Serinin devamı için like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. OSFC ailesi rekor like yorum gelsin. Sırada çocukluğumuzun efsane oyuncağı mantarlı tabanca var abi. Görüyor musunuz? Bak burada da mermisi de var abi. Sizin için mermisini de aldım. Bakın bu şekilde mantarlı bir tabanca var. Bunun zaten neden yasaklanmış olduğunu çocukluğumuzdan hatırlıyorsunuzdur.
Yani annelerimiz babalarımız bile bazılarımızın aldırmıyordu. Çünkü çocuklar hani gözlerine böyle tutup ateş edebiliyorlardı bununla ve gerçekten kötü sonuçlar doğurabiliyordu abi. O zamanlar haberleri hatırlarsınız belki. Şöyle mermisini koydum, mantarını koydum, kapadım abi. Ve şimdi ateş edeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? YouTube umarım bu videoya bir yaptırım uygulamaz. Çünkü bu bir oyuncak. Bu sahte bir silah arkadaşlar. Bu bir oyuncak silah. Şimdi patlatacağım ve bakın görün arkadaşlar. Olanları görün. Patlamadı. Niye patlamadı? Lan? Aa bir dakika. Tam takamamışım abi diyorum. Niye patlamıyor? Niye takılmıyor? Ateş ediyor. <laughs> Abi dumanları görüyor musunuz? Bak bak. Ucundan dumanlar çıkıyor bak. <laughs> Abi dumanlara bakın. Gerçekten inanılmaz ve şu an kulağım sağır oluyor resmen. Ateş çıkıyor. Yemin ederim ateş çıkıyor bak. Umarım videoda gözüküyordur abi. Şu an etraf duman oldu. İçinde gerçekten mantar patlıyor. Yani gerçek bir silah gibi adeta abi. Ve gerçekten sıkıntılı yani kesinlikle gözlere falan dikkat edilmesi gerekiyor. Şu an burası yanık kokuyor abi. Bir kez daha sıktım. Oh, yemin ederim kulağım çınlıyor şu an. Abi çok fena bak, dumanlar çıkıyor ucundan. Oo. Bitirelim abi bari. <laughs> Abi şuna bakın. Her yer duman oldu ve kulağım deli gibi çınlıyor şu anda. Sırada gerçekten bayağı şaşıracağınız 3 oyuncak var abi. Şimdi ilk ile başlıyorum. Gerçekten bu 3 oyuncağa inanılmaz şaşıracaksınız. Tepkilerinizi mutlaka yorumlara bu bölümüne bekliyorum. Ve de ikinci bölümü istiyor musunuz? Like'larınızı, yorumlarınızı belli edin. Sıradaki oyuncak bir stres çarkı arkadaşlar. Bakın. Stres çarklarını biliyorsunuz, daha önce bayağı hani haberlere çıkmıştı. Yasaklanmaya çalışılmıştı. Bilmiyorum yasaklanmış mıydı ama yani stres çarkları çok gündem olmuştu zamanında. Bakın bende böyle bir stres çarkı var ama bu stres çarkının sıkıntısı ne biliyor musunuz? İşte bu arkadaşlar, stres çarkı bıçak. Bu bir stres çarkı ama aynı zamanda bıçak arkadaşlar. Gerçekten çok tehlikeli. Bakın döndürüyorsunuz stres çarkı ve şu şekilde bıçak oluyor abi. Ne kadar tehlikeli değil mi? Bakın bu şekilde döndürmeyi deneyeyim mi? Oo, dur dönmedi. Şöyle abi bu şekilde döndüremem tabii ama masada döndürebilirim ancak bunu. Çünkü elime çarpıyor bıçak. O yüzden döndüremiyorum. Ama şöyle masada bir döndüreyim değil mi? Abi görüyor musunuz? Stres çarkı bıçak, az daha elimi kesiyordum. Az daha elimi kesiyordum. O anı yakalayabildiniz mi? Bak abi şuna bakın. Stres çarkı bıçak şu an nasıl dönüyor? Elimi değdirsem elim kesinlikle kesilir abi. Çok tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli abi. Bu da böyle bir oyuncaktı. Sıradaki oyuncak galiba sadece bende var. Türkiye'de başka hiç kimsede olduğunu görmedim ve çok zor şartlarda buldum abi. Gerçekten inanılmaz zorlandım. Bunu aylardır belki de arıyordum ve sonunda buldum.
Barbie. Ama bu normal bir Barbie değil. Bakın şimdi hazır mısınız? Gösteriyorum. Bu Barbie hamile. Ve bakın hazır mısınız? Hamile Barbie her yerde var dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi karnını açıyorum. Karnını açıyorum. Bir dakika, açtım. Ve bakın karnında bebek var. Yemin ederim karnında bebek var bu Barbie'nin. Düştü, bir dakika, düştü düştü düştü. Gel buraya. Gel buraya küçük küçük Okan. <laughs> Gel bakayım buraya, bakın. İşte hamile Barbie'nin doğurduğu bebek burada arkadaşlar. Kafasından olmuş lan. Bir dakika, kafasını şu an görüyorum. Kafasına bakın. Kamera odakla. Abi kafasında bir izler var. Ne olmuş? Kırmızı kırmızı bir izler. Lan lanetli bir Barbie mi bu? Barbie hakkında video gelsin mi? Yorumlara yazın. Gece 3'te Barbie ile ilgili bir video gelsin mi abi? Çok şaşırdım şu an. Bakın Barbie'nin karnından böyle bir bebek çıktı arkadaşlar. Hamile Barbie'nin bebeği elimde şu anda görüyorsunuz ve kafasında bir şeyler var abi, ne bunlar? Anlamadım abi, gerçekten anlamadım. Yorumlara yazarsınız. Şöyle tekrardan bebeği koyacağım ama şunu da göstereyim. Bakın böyle beşiği de var. Beşik mi deniyordu buna? Bak sallayabiliyoruz bak. Koydum. Barbie'nin bebeğini koydum. Tabii bebekleri böyle gerçek hayatta sarsmamak <laughs> lazım arkadaşlar. Beşikte ben bilmiyorum bebek bakmayı, hiç bakmadım. Şöyle bakın. Bebek iyi misin? Gel, süt verecektim de. Abi sallamaya <laughs> çalıştım. Arkadaşlar ağzına sıçtım. Yani gerçekten çok kötü bir şey oldu. Sallayayım dedim ama biraz kötü bir sallama oldu galiba. Tekrardan sallamaya çalışacağım abi, güzelce bak. Şöyle yavaş yavaş sallamak lazım. Yavaş yavaş, öyle hunharca sallamayın arkadaşlar. Ben onu size göstermek için yaptım. Şöyle bakın. Tatlı tatlı sallayabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu tekrardan hamile Barbie'nin karnına koyuyorum abi. Karnını da şöyle kapatayım. Bir dakika. Kapatabilecek miyim? Şu an göremiyorum. Kapamaya çalışıyorum. Kapadım. Tamam. Karnını bu şekilde kapadım abi. Şöyle elbisesini de indireyim. Bu oyuncak da bu şekildeydi. Neden yasaklandığı hakkında da şunu söyleyeyim. Gerçekten korkunç bir görüntüsü olduğu söyleniyor abi. Yani çocuklar için böyle ürpertici bir görüntüsü olduğu söyleniyor. Hamile Barbie'nin hani karnında böyle küçük bir bebek olması falan böyle bir rahatsız edici görülmüş ve o yüzden bazı ülkelerde yasaklanmış. Dediğim gibi çok zor buldum abi. Gerçekten çok zor buldum. Hani yasaklanmış olduğu için çok zor buldum abi. İşte bu da böyle bir Barbie'ydi. Bu arada bebeğin de kolları falan hareket ediyor. Göstermeyi unuttum ama saçları başları ne olmuş lan bu Barbie'ye böyle? Bir şeyler yaşamış bu bana gelirken. Ve işte sırada en tehlikeli olabileceğini söyleyebileceğim bir oyuncak var abi.
Uçan Elsa bebek. Bakın elimdeki bu bebek uçuyor. Gerçekten uçuyor arkadaşlar. Ve bu hani uçarken bu kanatları arkadaşlar görüyorsunuz. Kanatları çocukların gözlerine battığı için bir anda böyle uçarken çocukların gözlerine çarptığı için bazı çocukları kör etmiş ve bu yüzden çoğu ülkede yasaklanmış abi. Şimdi bunu sizinle birlikte test edeceğiz. Bakalım gerçekten uçacak mı abi? Bunu sizinle birlikte test edeceğim. Ben hiç uçan bir oyuncak görmedim abi. Çocukken hep isterdim uçan oyuncaklar olmasını, böyle uçan helikopterim olacak. Uzaktan kumandayla uçuracağım falan ama hiç olmadı. Bakalım Elsa bebeği uçurabilecek miyim abi? Şimdi şöyle açılacağım. Bir dakika kamerayı da ayarlayayım. Evet, şu anda şöyle geriye doğru geldim abi. Uçan Elsa balerin bebeği açacağım. Evet, bunun ismi balerin bebek. Şimdi aktif edeceğim ve bakalım uçacak mı abi? Uçtuğunda ne olacak? Hazır mısınız? İlk defa test ediyorum ben de. Açtım. Şu an açtım. Oo, gerçekten uçmaya çalışıyor şu an. Bırakıyorum. Bıraktım. Uçuyor lan. Lan nereye gitti? <laughs> Uçamadı. Uçamadı, bir dakika, uçamadı. Gördünüz değil mi? Duvara doğru gitti. Uçtu ama duvara çarptı. Şimdi nasıl uçacak bir daha? Ben mi döndüreceğim? Polis gibi kırmızı mavi ışıkları yanıyor lan. Bunu nasıl çalıştıracağım ki abi ben tekrar? Galiba kapatıp tekrar açmam gerekiyor. Sanırım kapatıp tekrar açmam gerekiyor. Bir kez daha uçurmayı deniyorum arkadaşlar. Bakın açıyorum, hazır mısınız? 3, 2, 1. Balerin bebeği aktif ettim. Bakalım uçacak mı? Aktif ettim. Hadi. Ne oluyor lan? Abi niye uçmuyor şu an bu? Aa bir dakika, tekrar açtım, tekrar. Uçması lazım. İlk de uçmuştu. O bilgisayarın altına gitti. Abi bilmiyorum ben de kim böyle ama tam doğru düzgün çalışmıyor şu an. Neyse bir kez daha deneyeceğim. Bir kez daha uçurmayı deneyeceğim. Açıyorum. 3, 2, 1. Aktif ettim abi, aktif ettim. Bakalım uçacak mı? Ne oluyor lan? 3, 2, 1. Balerin bebeği aktif ettim. Bakalım uçacak mı? Hop. Oo, ayağıma çarptı lan. Neyse bir şey olmadı. Abi uçmuyor. İlk de ne güzel uçmuştu yani duvara doğru çarpsa da. Ama şu an hiçbir şekilde uçuramadım yani, anlamadım. Uçmadı. İşte bu da böyle bir oyuncaktı abi. Uçarken çocukların gözlerine böyle hani çarptığı için, belki de saldırdığı için lanetli bir oyuncak da olabilir, bilmiyorum. Hani bu şekilde çocuklara zarar veriyormuş. Tekrardan açıyorum abi. Evet, tekrardan açtım. Bakalım. Lan ne oluyor? Ne oldu? Balerin? Oh! Lan! Lan! Abi! Abi! Aa gözüm! Aa! Arkadaşlar! Aa! Abi! Abi gözlerim! Gözüme çarptı, şuna bakın. Oh, çok kötü. Benim hastaneye gitmem gerek. Hastaneye gitmem gerek. İkinci bölüm için rekor like yorum bekliyorum.